Bayanlar baylar, oyun severler, yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün pompacı simülasyon oynuyoruz. Ne yapıyorsun ya? Bugün pompacı simülasyon oynuyoruz. Sıfırdan başlıyoruz. Benzinliği kuruyoruz. Sonra en sonunda finalde de sürpriz var. Hadi. Hazır mıyız?
Tabii ki her zaman.
Devam ki.
Yani
Ben çıkamıyorum.
B'ye bas.
Tamam.
Benzinliğe doğru.
Lan bana bisiklet bırakmadınız. Ha var tamam bunu.
Bırakmadık.
Bisiklet kalmadı sandım. İki tane var sana.
Var var.
Ha var.
ben yaşlı bir pisliyim.
Serseri mayın.
Aksi ihtiyarın tekiyim ben.
<laughs>
Şimdi bir şey değil mi? Drift çekiyorum ha.
Taksi. Lanet. Hop. Bunu buraya park ettik.
Oo.
İki tane aracımız gelmiş bile.
Ne verelim abime? Bu çöpü alıyorum köşeye doğru.
Bu niye basmıyor?
Kardeşim buraya.
Bassana bir. Ben de niye basmadım?
Bilmem.
Cilala parlat, cilala parlat, cilala parlat.
Tamam mısınız?
Abi sileyim abi. Ne oldu? Hastanelik oldum ben. Piç çarptı bana.
Devam et.
Tamam.
Devam ki. Şimdi abi şey yapacağız işte.
Bu çöpleri nereye koyuyoruz mesela?
Çöp şey var şu arkada.
Nerede?
Burada.
Ha gördüm tamam. Oğlum harbiden biz bisikletlerimizi buraya niye koymadık ki? Bak çocuk ne güzel koymuş. Ya güzel de, güzel de koymamış da.
<laughs> Ne güzel koymuşsun değil mi abi?
Boş ver ya. Gel gel. Gel abi.
Çok güzel koyarım abi bisikleti de. Buyur kurusu.
Kapışıyoruz mu?
Yapalım.
Abi. Sıra sende. <laughs>
Kanka benimki geri gitti.
Topu niye aldın? Satıyorduk lan.
Attım ben. Ne oluyor atınca? Kaç tane atmak lazım?
He, herkesin topu kendine.
Hadi be.
Ben mesaiye gidiyorum abi. Bu ne ya? Hemen kaytarıyorsunuz.
Kanka benim topum öbür tarafa kaçtı.
Fena. Neyse. Basket atamadık. Memura kıyak yapalım.
Nerede lan bu? Ha burada.
Cilala parlat, cilala parlat, cilala parlat, cilala parlat. Paramı ver. Paramı ver. Heh.
Vermedi. <clears throat>
Çalışın bakalım. Hadi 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 hadi.
Biz cilala parlat yaptık.
Bak bunun
Ayıp değil mi ya? Paramı ver.
parası var bunun.
Paramı ver. Neyse.
Arabası pahalı bak. Bunda kesin para vardır. Aa 1 dolar.
Hemen cilala parlat, cilala parlat. $1 mı verdin?
Oo, GT değil mi lan o?
<laughs> Abi 1 dolar para veriyor Cilal'e parlat yapınca. Yapacak bir şey yok.
Yürüsene kardeşim.
Araba geliyor. Müşteri geliyor.
Öldüm.
Müşteri geliyor.
Öldüm.
Ya değil mi?
Öldü.
Ambulans çağır.
Nasıl öldü?
Tipi de tam patron gibi abi zaten.
Kim?
Çok uyuyor. <chuckles> Tip de zaten karakterin patron gibi diyorum. Çok aşırı uyuyor.
Kimin?
Senin çalıştın diyorsun ya.
Evet. Çöp geldi.
Çöp mü geldi?
Atıyorum çöpü.
Hadi öyle olmuş da bu arkadaş peki ben dedim niye böyle getirmiş buraya kadar düzgün bırakmamış.
<chuckles> Benim insanlık yapıp onu oraya park ettiğime şey yapmak lazım.
Şu karşıdaki araba ne işe yarıyor?
Ondan şey alıyoruz. Sandviç mandviç.
Yok aman abi.
Karnımıza çıkıyor ya bak kondisyon %77 yemek, %43 olan şey.
Tamam okey. Peki
Bu.
suyum azalmış da şey diyeceğim.
Hı.
Ezmeyeyim beni abi. Benzinimiz azalıyor. Onu nereden alıyoruz peki?
Benzini şurada manager var ya, manager.
Okey.
Manager'da bilgisayar var. Bilgisayardan alıyorsun.
Tamam. Buyurun abi. Oğlum gelmeden nasıl taktınız bunu amına?
Öleceksin ha. Hop. <laughs>
Çarpıyorlar mı?
Evet. Şu karşıda bir hastane var abi. Özel hastane bak.
Thank you.
Görüyor musun? Bak şu karşıda bir tane özel hastane var.
Ha.
Ona gidiyorsun hemen sana bir muamele çekiyorlar.
Tamam okey.
Kibritin şeyin pompacının selamını söyle.
Tamam.
Yok çarpmıyor.
Ben şuraya su sebili aldım. Bir tane.
Neden?
Suyumuzu oradan içeceğiz. Kendi cebimden aldım ya.
Abi onun yanına gel bak Samet abi.
Kendi cebimden harcadım ha.
O değil de.
Hayır işledim yani.
Gel gel.
Yakıtımız bitti. Yakıtımız.
Yakıtımız %16 ya.
Hı?
Alalım. Bak şuradaki bilgisayardan geliyorsun abi. Benzin diyorsun.
Biliyorsun.
Tüm para gitti lan. Abi.
Bunu harbiden ne yaptın? Aldın şey de geldi.
Sen ne yaptın ya?
Sen yaptın.
Ben almadım daha.
Bir şey yapmadım oğlum. Para niye gitti?
Kim aldı? Biri benzin mi aldı? Sen bir şey aldın değil mi?
Su içtim oğlum. Parayla mı su?
Yok yok, suda bir şey olmuyor.
Daha ne?
Nerede o ses çıkmayan nerede ses çıkmayan?
Ben dışarıda, ben içeri bile gelmedim.
He tamam, benzin almışsınız. Biri benzin almış.
Oğlum %15.
Tamam şimdi geleceğim burada bak benzinlik var abi. Adam kamyon geldi.
Sen almışsın kanka.
Yo ben tam almaya gittim almamıştım daha. Biri daha önceden almış. Hemen gelmiyor çünkü.
Almadım. O zaman Mert almıştır.
Vallahi almadım. Bilmiyorum ki almayı.
Otomatik falan dur o zaman ya. Bakarız ona.
Olabilir.
Dur bırak adam yanaşsın şuraya yanaşacak.
Allah Allah. Müşteri mi çalıyorum?
Dur.
Polisle ilgilen. Polis abiyle ilgilen. Gel abi. Şerif.
Polis abi buyur abi. Abi.
Buyur abi.
Abi. Abi.
Buyur abi. 4000 mi bu? Okey. Devam ettiririz.
Tamam. Para gerek.
Buradan cilala parlat var mı? Ha var.
Var.
Abi ben benzin doldurmaya başlamadan önce ona başlıyorum.
Şimdi 268'imiz var ya, buradan da 500 oldu mu marketi açacağız artık.
Kendi paramız var bir de müşterinin parası mı var? Şeyin parası mı var?
Şimdi biraz itibarımız düşük aslında.
Evet.
Evet, soldaki bizim paramız, sağdaki de ana kasa paramız. Dükkanın parası.
Anladım.
Bizdeki para yani çok da bir işe yaramıyor ya.
Niye?
Bunlar yapıyorum baş vermiyor.
Veriyor veriyor. Sen de sana geliyor para.
Tamam gelmedi.
Veriyor da 1 dolar falan veriyorlar abi.
İki tane oğlum iki tane yaptım ikisi de vermedi.
1 dolar, 2 dolar, 5 dolar veriyor.
Abi sileceğim.
Ha verdi.
Tamam. Şimdi 422'miz oldu. Bir iki araba da gelse şu marketi açarız artık. Aha şeyde bekliyorlar.
Bunlar burada ne bekliyor?
Şey şişiriyorsun abi tekerlek. Karnımız acıkmadı mı ya?
Yani benim daha 160.
Nereden bakıyoruz acıktığımıza?
Benim 160.
Sarı olan açlık.
Susamıştım, su içtim sadece o kadar.
Ben de susamışım. Gidin de sus.
Benim soldaki 110 binim var şu an.
Tamam işte şeyden geliyor. Buradan komisyon alıyor. Şimdi ben ilgilendim.
Polisle ilgilendiniz mi?
Mesela sen gelip burada F'ye sen basarsan artı komisyon oluyor. Şimdi
Tamam da ben şimdi bunun camını mamını siliyorum, bana para vermiyor.
bazen vermiyor ya. Uzun sürüyor vermesi.
Hiç vermedi.
Kardeşi Er Pompa. Bu ne lan? Değil mi?
Kardeşler pompa işte. Aa 5 dolar verdi. Of. Abla canını yerim.
Neye verdi?
Kardeşler Pomp. Böyle daha iyi olmadı mı?
Oğlum camını sildin şey mi yaptın? 5 lira mı verdi?
Aynen 5 dolar verdi canımı silince.
Bana niye vermiyor?
Bakayım.
Abi ben hepsini siliyorum.
Buranın rengini değiştirebiliyorduk. Nasıl değiştiriyor?
Oğlum ben buradan F'yi alıp ön camını siliyorum. Böyle komple dolaşıyorum.
Ha bilmiyorum o zaman.
Tamam. Gel memur abi gel.
Nasıl değiştiriyor?
Dinleyeceğim bakayım.
Bak F'ye basmadan direkt başla. Vakit kazan biraz.
Nereden gidiyor? Ha, içeriden. Abi marketi açıyorum. Açılışı yapıyorum.
Bak.
Kurdeleye gelsin. Dükkan açılmıştır.
Yok kanka vermiyor bunlar bana. Beni sevmiyorlar.
Ben dolar mı ne kazandım?
Ne?
Bayağı ben bundan da para kazandım.
Bu ne abi, çöp var. Taşıyalım.
Abi az mı siliyorsun acaba?
Ne bileyim kanka neyse. Salla.
Aha ablam iniyor.
Market açtı ya.
Marketi açtık ya. Tuvalete gidiyordur. Markette alınacak bir şeyim yok.
Komple parlaması mı lazım?
3 dolar aldım.
Bak ben almıyorum şu an.
Aynen abi. Mis gibi cilalayacaksın. O camlar içi gözükecek yani arabanın.
Ha tamam thank you dedi. Rica ederim ablacığım.
Tamam.
Aa pompada biri bekliyor koşuyorum.
Şimdi market alışverişi yapalım abi.
Aynı bilgisayardan mı yapıyoruz?
Evet.
Markete kamera alayım mı cebimden?
Marketin başında ben dururum.
Fiyatlarda bir benzinli bir arttıralım. 1,5 lira yapalım. Vakti geldi artık.
Hadi bakalım.
Yani bu
Ya Türkiye simülasyon kanka fulle fulle.
yani bir zam geldi. %100 bir zam gelmeli yani artık. Vakti geldi.
Ay yanlış bir şey aldım. Kendi paramdan aldım ama.
İstasyonu hangi renk yapalım? Kırmızı, turuncu, pembe, açık mavi, morumsu, mavi, açık mavi, yeşil, gri, beyaz.
Kanka ATM aldım istasyona. Kendi paramdan ama.
Para yatırıp şey.
Ha. Merhaba bu abicim. Hemen hallediyorum abi.
Abi ben de markete bakıyordun ya sen.
Hallediyorum abi. Oğlum markette bir şey mi var? Aldınız mı bir şey sanki?
Aldım aldım geliyor.
Ha, böyle bir şey yok.
Nasıl oldu yeşil? Bence değişik. Bence tarz.
Rica ederim abi. Rica ederim abi. Bir daha bekliyorum.
Bu ne? Bir tane araba.
Gelmiş abi, bak bak. Gelmiş işte bak. Buradan geliyorsun, kasayı alıyorsun kanka.
Aa bu yandan alabiliyoruz mu?
Sonra rafa doğru böyle koşuyorsun. Rafa otomatik dağıtıyor.
Bu kasalar niye burada?
Böyle alıyorsun.
Mert pompaya bak Mert.
Götürüp koyuyorsun da ben birer tane almışım ya. Hepsinden.
Lastik pompa var.
Nereye koyacağım bunları?
Şeye doğru götür kanka.
O bırak.
Üst, yürü böyle şey,
Buyurun.
Tamam, ben kasaya
rafa doğru otomatik.
Buyurun.
attım, ben pompaya bakıyorum.
Tamam, bunu ne yaptın?
Bahşiş topluyorum.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Thank you.
Ha böyle okey.
Ne demek ablacığım ya sen yeter ki iste canını yerim seni.
Tamam.
Abicim hoş geldiniz abicim.
Tam müşteri geliyor.
Tuvalet temiz mi?
Temiz temiz.
O 2
Tamam ki.
Buyurun abi.
dolar.
Buyurun. Enerji içeceği almış.
Benzin çekmedik.
Oğlum adam kadın gibi konuşuyor. Bu nasıl iş?
<laughs>
Abi tercihler. Yapacak bir şey yok. Saygı duymak lazım. Görüşürüz abicim, yine bekleriz. Allah'a emanet. Allah'a emanet.
Parayı bir tık bitirdik ama.
Mert buraya gelir misin?
Nereye geleyim abi?
Mert Bey. İçeriden. Buyurun.
Ya.
Şu notu okur musunuz Mert Bey?
Markete hoş geldin. Burada müşterilere satış yapabilirsin. Dikkatli ol. Müşteri geldikçe yerler kirlenecek. Camlar kirlenecek. Tuvalet pislik içinde kalacak. Eğer zamanla temizlemezsen bu itibarını etkileyecektir. Ve eğer gelen müşteri satın alacak bir şey bulamazsa bu da onları üzer. Bilgisayarı kullanarak birkaç ürün satın al. Satın aldığın ürünler marketin arka tarafına kamyonla gelecek. Gelen kutuları standa yükleyerek yerleştir. Ben işime dönüyorum abi.
Teşekkür ederiz. Markete alışveriş yapar mısınız? Ya ben mi yapayım?
Hemen bir yap istiyorsan abi.
Abi artık market senin sorumluluğunda.
Tamam.
Ya dükkanına sahip çık arkadaşım ya.
Tamam, okey.
Artık balon mu satarsın? Ne satarsan hepsi sende kalır.
Neyse temizlikte ben yardımcı olurum.
Mail gelmiş bir tane. Ona siz bakarsanız daha iyi olur.
Bakayım.
Abi tuvaleti kullandı ama.
Tuvaletim kullandı. Ha bu abi pompaya kimse gelmiyor.
Pompa Bankası'ndan Mary. Merhaba, ben Pompa Bankası'ndan Mary. İstasyonunuzda bulunan ATM'yi kiralamak istiyorsunuz. Günlük 10 dolar ödeyeceksiniz. Tamam.
Şey yapamıyoruz ya.
Ney?
Fazla bir şey alamıyoruz. İkişer ikişer alayım bari.
Nasıl alamıyoruz ya?
Paramız yok fazla.
<clears throat> Ben cebimdeki tüm parayı dükkana yükleyeyim mi?
119'umuz var. Dur ben de yükleyeyim. Bekle abi. Bir daha alamıyorsun ona göre.
ATM.
Nasıl bir daha alamıyorum?
Gelmesi lazım. Gelmeden alamıyorum bir daha.
Tamam, sıkıntı yok, gelir ya. Şimdilik idare etsin.
Hah.
Ama 295 oldu.
Müşteri var ama.
Ben tüm 136 dolar ben yatırdım.
138'de ben koydum.
Yani buralar pis değil herhalde, değil mi?
Başımın gözümün sadakası olsun ya.
Temizlenecek bir yer olmadığı için.
Hadi bakalım. İtibarımız %53 şu an. Böyle olmaz. İndirim yapacağız.
Şu sandalyeleri alsam kendimden alacak.
Tek %10 indirim yaptım. Bak şimdi kapış kapış. Sandalye aldım mı adam orada oturuyor. Gelen müşteri.
Bunları kendimden alabiliyorum.
Abi buraya gelmiş gelmiş Onur.
Tamam.
Hayır.
Kasalar gelmiş.
Gelmiş alıyor.
Gelmiş mi?
Evet.
Göremiyorum ben.
Oo.
Zıpla abi.
Bir tanesini ben alsaydım keşke.
Abi müşteri geliyor, müşteri geliyor içeri.
Gelsin. Oh, hanımefendi geliyor. Buyurun.
Abi hoş geldin abi.
Tuvaletlerimiz temiz.
1 dolar ne be? Tüh.
Enerji içeceği buyurun.
Ya müşterilere tükürmeyelim. Bak şikayet var.
Hoş geldiniz.
Öyle değil, arabalara tükürüyorum kanka.
Tuvaleti kullanıyorsunuz abi. İnşallah büyük sıçmazsın.
Bak %10 indirim yapınca bir anda bir artış oldu ya. Dükkan bir kalabalıklaştı. Bak kalabalık oldu.
Kanka az önce %40'tı.
Abi. Abi dışarı mı sıçtın?
Evet.
Ne yaptın abi?
Şimdi
Gözünü seveyim yani.
benzin
Fayansa sıçmış gibisin ya.
al. Max'la.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet de bekleriz.
Harbi diyorum adam fayansa sıçtı sanki. Tövbe ya.
<laughs> Nerede bu?
Sipariş ver.
Yere mi sıçmış?
Kanka temizledim de yani yer kahverengiydi. Ne yaptı bilmiyorum ki.
<laughs> Abi bu ne abi bu?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Ama böyle olmaz ki arkadaş. Pompada müşteri var.
<laughs> Ya abi şuradaki tuvaleti temizleyeyim dur sana kıyamam.
Devam et.
Temizlerim ya temizlerim ben onu.
Devam et. Ekleme yapma kardeşim. Devam et kardeşim. Aha benzin de gelmiş.
En baştaki de pisti abi, onda yardım ettim sana.
İtibarımız %56. Onu bir tık arttırmamız lazım.
Oraya girilmiyor ortaya. Niye? Ha.
Hadi be kardeşim. Benzini fullledim abi.
Mallar geldi arkadaşlar.
Yeni mallar geldi.
Geliyorum. Geliyorum.
Yeni mamuller.
Burada ha, kasa arka, arkada kasa.
Ben bir su yemek yiyip mola veriyorum. Bir suyla mola. Yemek yiyeyim, su içeyim. Yoksa gebereceğim ha.
Malları taşıyorum ben, siz şey yapın.
Hop tamam. Devam ki. Müşteri yok.
Ha, müşteri yok.
Kasa ne yapacağız oğlum? Kasa burada.
Ne kasası?
Kırıldı. Kasa değil, malları taşıyacakmışız.
He. Taşıdık.
Ben de gözüküyordu da hala.
Ben de bir oradan bir sandviç var mı? Taze miymiş sandviçler?
Üf.
Ne diyorsun?
Ekmek hafiften bayat ama güzel yani.
Hop.
Bir tane de bana getirin lan. Ya da müşteri yokken gideyim alayım dur.
Getiremiyoruz abi. Getirebilsek.
Tamam gideyim alayım dur.
Kardeşler pomp. Baba parası koyayım mı buraya da?
Müşteri geliyor. Abi şöyle geçeyim ben, hızlı geçeyim ben abi.
Baba parası.
Abi dükkana giriyor abi, koş. Bir şeyleri çalmasın. Kamera yok bak, büyük patlarız.
Bu tek bir şey.
Geldim geldim geldim.
Oo iyi para, iyi para.
Geldi, enerji içeceği aldı abimiz. Bir de ne aldı? Sigara aldı.
Thank you.
Rica ederim.
Yürü lan. Ne diyorsun lan?
Hemen tuvalete bakıyoruz abi. Pisletmiş misin? Pisletmemişsin.
Biz bu itibarı nasıl arttıracağız?
Sen?
Önemli olan o. Müşteri lazım, müşteri.
Kanka işte artıyor. 45'ti bak. Bir daha arttı.
56 oldu. Şöyle yapsam nasıl olur?
Dükkan içi temiz mi? Temiz. Dükkandaki ürünler var.
Yeni indirim geldi 15.
Ton balığı aldım dükkana. Enerji şimdi.
Sen ne yapıyorsun? Batıracağım bizi manyak herif. <chuckles>
Şşş, sakin de kal, bende kal. Ben şimdi şurada bir müşteri çekme taktiği yapacağım. Yoldan araba çevir.
Tahmin ettiğim şey mi yapacaksın acaba?
Yol bomboş ya. Çöpe alayım bari. %15 indirim yaptık. Millet yine hala başka istasyonlara gidiyorsa yani bilmiyorum ya.
Demek ki onlar %20 indirim yapıyor biz indirim yapınca. Ben anlamadım. Bu park alanları bizim mi?
Evet.
Anladım.
Yani
Bım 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 bım.
hayırdır ya. Dükkanı fullleyelim ya. Hazır benzinimiz %62 oldu. Bak bak bak, itibara bak. Nasıl artıyor.
Bu ne? Bununla ne yapıyoruz?
Abi
Onur bununla ne yapıyoruz?
Hangisi? Sepetle mi?
Ha?
Marketten al, bir şeyler koyabiliyor musun içine galiba.
Ne yapıyorsun? Sokakta satıyor mu?
Tane 1 milyon. Tane 1 milyon. Oturdum.
bu Sevil bitiyor mu?
Diyor malzemeci geldi.
Yok. Geldi mi? Oy ya.
Evet.
Hem de Chevrolet'le geldi bak. 20'şer tane kola mala söyledim ya millet. Millet.
Bu niye bende böyle çıkıyor?
Nasıl çıkıyor? Sen nereye gittin abi? Kasayı almışsın.
Bende burada gözüküyor.
Abi şöyle bir kere sol klikte tıklıyorsun. Taşıyor.
Ben yanlış bir şey yaptım galiba. Hiçbir şey koyamadım.
Sol klikte taşıyor. Tıklıyorsun bir kere taşıyor zaten.
Tamam işte. Ta arkada. Sen burada mı çıkıyor sende?
Evet.
Burada mı? Arabada mı çıkıyor kasa?
Evet.
Bende kasa burada duruyor.
Allah Allah.
Evet. Videoda görürüz.
Bir şey söylüyor.
Uzakta duruyor değil mi? Bende de oluyor.
Evet kanka. Ve malzemeleri ben taşıyamıyorum ne yazık ki.
Bu işte bir iş var. Oyunda bir şeylik oldu ha.
Müşterim var.
Nerede müşteri? Arka tarafta trafik olmuş.
Müşteri yok abi. Ben müşteri yok diye boş boş saçma saçma şeyler yapıyorum hatta.
Bir şey diyeceğim. Burada bir yanlışlık var beyler.
<laughs> Burada bir değişik bir durum var ama.
Arkaya bir gelirseniz.
<laughs> Gördüm ben de. <laughs> Burada bir trafik durumu var. Büyük bir trafik var burada.
Kaza var oğlum.
Kaza var da. Aha öldüm.
Bakın.
Nasıl öldün lan?
Arabanın üstüne zıpladım öldüm anasını satayım. Böyle bir bölüm mü var ya?
Bir şey diyeyim mi? Araba çarpınca bir şey olmuyor ha bu arada. Bana olmuyor yani.
Sen arabaya çarpınca bir şey oluyor galiba. Bir dene bakayım arabanın üstüne doğru zıpla bakayım.
Neredesin sen?
Yo, zıpladım, hiçbir şey yok.
Gel izle beni.
Ya arkada.
Ben arabaların üstüne şu an fink atıyorum.
Ben niye öldüm ya?
Ya burada bir tane araba bekleyelim.
Kanka sen bir engelli gibi koşuyorsun sen de.
Burada bir yanlışlık, burada bir yanlışlık var.
<laughs> Burada bir şey var.
Burada bir sıkıntı var beyler.
Vallahi
Burada düzgün bir şey yok. <laughs> Düzgün gitmiyor bir şeyler var.
Bak ben yine öldüm.
Oğlum.
Kanka sen açlıktan falan mı ölüyorsun acaba?
Yo full. Diğer tarafta arabalar devam ediyor. Orada niye öyle oldu acaba?
Önemli değil. Bizim için ön taraf önemli. Sıkıntı yok.
Ama araba gelmiyor.
İşte müşteri de gelmiyor.
Böyle gelmiyor. O zaman bu bölümü bu şekilde bir kapatalım.
Ha geldi.
Geldi mi?
Müşteri gelmiyor dediniz geldi abi.
Aha.
Vallahi geldi.
Tamam düzelir şimdi o zaman.
Üstü açık araba abi de. Abicim hoş geldin, hoş geldin. Ablacım. Ablacım hoş geldin ablacım. Abla para
Hemen dükkanımıza geçiyoruz.
3 dolar verdi Allah'ın fakiri. Altındaki arabaya bak. Cimri. Cimri.
Bu arabalar niye böyle kaldı ya?
Rica ederim ablacığım. Sana thank you.
Ellerim bomboş.
Ne aldın lan sen? Ne aldı lan bu? Kutunun içinde, pembe kutunun içinde bir şey var.
Arabalar birbirine girmiş ya. 145 dolar mı verdi o? Güzel benzin almış. Güzel benzin. Depoyu fulllemiş.
Tam fakiri dedin.
Şu indirimi %5 mi yapsak ya?
Yok. Duvarımız artınca düşüneceğiz. Ben burada
Oğlum
şöyle bir geçeyim.
benim %5 olduğumu az oluyor biliyorsun değil mi?
Kaydımız 24 dakikanın sonuna doğru gelirken, 25'i görürken videomuzu durdurup ilk bölümümüzü burada kesmemizin vakti gelmiş olduğunu düşünüyorum.
Yani öyle mi diyorsun?
Tabii.
Tabii ki. Daha gelişmiş bir şekilde, daha gelişmiş bir halde. Tabii ki araba
Hayır ya.
Yok.
gelişmiş.
Devam ederiz abi.
Birlikte gelişeceğiz. Birlikte gelişeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir bölümün daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı, aşağıda yorum belirtmeyi unutmayalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.